Bir bahçeyi ilaçlamak için bir depo ilaç kullanılmıştır. İlaçlama başladığı andan itibaren depodaki ilaç miktarı ile zaman arasındaki ilişki aşağıdaki doğrusal grafikte verilmiştir. Bu bahçe depodaki ilacın tamamı kullanılarak beş saatte ilaçlanmıştır. Buna göre başlangıçta depoda bulunan ilaç miktarı kaç litredir? Grafiğimizi inceleyelim. Depodaki ilaç miktarı doksan litreye düştüğünde yüz yirmi dakika yani iki saatlik bir süre geçmiş ve ilacın tamamını kullanıyoruz. Sıfırlanana kadar devam ediyoruz. Burada bu noktada da beş saat olduğunu, ilaçlamanın tamamının beş saat sürdüğünü bildiğimize göre buradaki üç saatlik zaman diliminde doksan litre ilaç kullanılmış demek ki. Öyleyse doksan litre ilaç üç saatte kullanılırsa beş saatte kaç litre ilaç kullanılır? Bunu hesaplamamız gerekir. Buradan da x eşittir doksan çarpı beş bölü üç dersek, sadeleştirmemizi yaptığımızda burası otuz kalır. X eşittir yüz elli litre sonucuna ulaşırız. Yani cevabımız B şıkkı.